Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber gratis alışverişimi inceleyeceğiz. İlk başka bir 2-3 tane alakasız ürün var ama belki ilgileniniz olur diye onları da göstereceğim. Çünkü onları da gratisten aldım. Hızlıca başlıyorum artık. Şimdi alakasız ürünler dediğim temizlik ürünleri arkadaşlar. Biz yani annem daha doğrusu şöyle bulaşık süngerlerini aldı. Benri'nin bayağı indirimdeydi. Fişi de burada sanıyorum. Bir dakika. İçinde. Ay şu an koktu. Ne koktu biliyor musunuz? İkinci temizlik ürünümüz de bu çamaşır suyu. Bunu daha önce aldık biz. Yani annem almış, beğenmiş. O yüzden söyleyeyim dedim. 14 lira. Yani bayağı uygun. Hatta şeyden daha uygun. Yani BİM'den A101'deki çamaşır sularından bile daha uygun. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. İndirimlerde çok uyguna düşüyor temizlik malzemeleri de. Bu dörtlü sünger de. Bakın bu şekilde bulaşık süngeri. Bu da 10. Aynen 10 lira. Dörtlüsü 10 lira. Şöyle de bezler aldık biz. İşte kuru ve ıslak kullanıma uygun çok amaçlı temizlik bezleri. Tüy bırakmaz diyor. 3 tane var içinde. Bu da 9. 9 liraymış. Buna da ihtiyacınız varsa bir bakabilirsiniz. Annem bunları daha önce almış dediğim gibi. Memnun da kalmış. Bir bakmak isterseniz siz de bakabilirsiniz. Şimdi Migros'tan aldığım bir üründen bahsedeceğim size. Sonrası hızlıca gelecek zaten. Şöyle bir ürün almıştım ben. Gene Sreaseptin. Nasıl okunur? Sreseptin. Böyle diyorduk biz. Sreseptin diyordum ben. Öyle diyeceğim gene. Yüz güneş kremi ama krem değil de losyon şeklinde arkadaşlar. Bunu ben size Instagram'da paylaştım aslında gördüğüm gibi. Fiyatı 71 liraydı. Bence yüz güneş kremi için çok uygun bir fiyat. Açtım ve denedim. Zaten Instagram'da denedim. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Böyle ürün paylaşıyorum. Benimle hazırlan çekiyorum. Bu şekilde ilerliyorum Instagram'da da. Ben normal gene sıkmalı güneş kremlerinden sandım. 50 faktör ve yüksek koruma içeriyor. UVA ve UVB ışınlarından da koruyor zaten şöyle gözüktüğü gibi. İz bırakmıyor. Gayet güzel bir ürün ve bu şekilde pompalı formda geliyor. Ben bunu da çok beğendim arkadaşlar. Direkt şöyle iki parmak sıkabilirsiniz elinize. Cildi yağlandırmaz diyor. Buna biraz katılmıyorum. Çünkü hafif yağlı bir, hani losyon gibi ya, hafif böyle bir yağlı hissi var. Ben yok diyemem. Böyle yağlılıktan ziyade parlaklık veriyor. Yani çok yağlı ciltliyseniz eğer belki sevmeyebilirsiniz. Ama bekledikten sonra da oturuyor. Mesela ben de yağlı bir cildim ama aşırı da değil. Ben de şöyle oldu. İlk sürdüm. Sürdükten sonra çok parladı. Böyle 10 dakika geçti. Yüzüme iyice oturdu ve parlaklığı da gitti. Yani Gitti diyemem ama azaldı diyebilirim. Bu incecik olduğu için çok kolay yayılıyor, dağılıyor. Asla beyazlık bırakmıyor. Gerçekten bırakmıyor. Ben şu anlık gayet memnunum. 71 liraya düşmüştü indirimde. Bulursanız kapın derim. Bir denemekten zarar gelmez. Çünkü hani markalar 100 liralara çıktı diyorum. Önce iki tane kozmetiğim var, onlara geleceğim. Şu an sanıyorum bir videonun girişine baktım nasıl çıkmışım diye. Göz altlarım beyaz duruyor olabilir. Aydınlık göz altlarını seviyorum arkadaşlar. Ama benim kullandığım ışık, işte ring light, ondan sonra perdeleri tamamen açıyorum. Bunlardan da kaynaklı vuruyor olabilir bu beyazlık. Aynada baktığımda bu kadar beyaz durmuyor. Ama gerçekten bir tık da böyle beyaz da olabilir bir concealer aldım kendime. Pastelin bu cover stickleri vardı. Ben onları bayıla bayıla kullanmıştım. Yani onu bayıla bayıla kullanmıştım. Bitirdim onu. Gittiğim gratis mağazasında Pastel'in kendi standı yoktu. Ben de ona muadil olabilecek, yani onu çok sevince aynı tarzda böyle cover stick açmalı şekilde olandan şöyle Golden Rose'dan buldum. Bu şekilde bir stick concealer. Yani ben gene en açık rengini aldım. Aslında 03'ünü de alabilirdim. Bu arada 04'ü en açığı, 01 en koyusu. Belki 03'ü daha iyi olurdu ama gerçekten şu an kameradaki kadar beyaz değil göz altlarım. Yani sanırım ışıklardan kaynaklanıyor. Yani yapısı böyle nasıl biliyor musunuz? Çok eriyen bir yapıda ki bunu size şöyle göstereceğim şimdi. Ben bunu kullanmak zorunda kaldım. Çünkü gözaltı kapatıcım yoktu. Kapağını görürsünüz, şu kısmını. Yani sürerken eridi ve oraya da sürülmüş oldu kendiliğinden. O kadar yumuşak bir yapısı var ki bu pastelin cover stick'inden de böyle bir yumuşak, böyle bir erime kıvamında. O biraz daha katıydı. Yani hissi yumuşacık zaten. Bunda gözlemlediğim bir şey varsa nemli sünger bunu emiyor. Yani ben kuru küçük gözaltı süngeriyle pıt pıt yaydım. Öyle daha iyi oldu. Nemli büyük süngerimle uyguladığım zaman ürünü oturtmak yerine ürünü topluyor. Yani böyle sanki silmişim de bir yerde birikmiş gibi ya da böyle hiç sürmemişim gibi oluyor. O yüzden bunu o şekilde kullanacağım yüksek ihtimalle. Kuru bir gözaltı süngeriyle, yani küçük bir süngerle kullanacağım ama beğendim. Yüzde de çok kolay dağılır ve çok kolay böyle bir doğal efekt yaratır yani. Gördünüz sanıyorum. Yok oldu. Fiyatına bakıyorum. 50. Evet, 50 lira fiyatı da bunun. Şimdi kozmetik olarak son ürünüm Beaulis'in şöyle bu formdaki glossları. Ben daha önce bunlardan almamıştım ama dudak ürünlerini zaten seviyorum Beaulis'in genel olarak. Bunu da bir açıp bakacağım. Bu formdaki ürünleri de seviyorum bu arada ben. Hani pıt pıt sürmeli. O yüzden bunu da severim diye düşünüyorum. Numarasına bakayım. 270 numarası bendeki. Güzel. Yani bunu da ne düşünerek aldım biliyor musunuz? Direkt çantaya, yani denize plaja giderken çantaya at, pıt pıt sür.
Mantığını da düşünerek aldım ve bence yapısı çok güzel. Rengi de çok güzel. Pembeli, turunculu, kahveli bir renk. Yani böyle karışık bence. Bunu da kullanırım yani severek. Direkt plaj çantasına at. Çık bir ürün. Fiyatı da 38 lira. Bir tane şöyle bir ürün almıştım. Bunu ben daha önce yani bir ayı geçti sanıyorum gratis alışverişi çekmeyeli. Herkesin şu favori olarak kullandığı Urban'ın bu Biotin kafeinli saç spreyinden ben de aldım ve şu an neredeyse şuralara kadar falan bitirdim. Benim zaten saçlarım gür. Yeni saç çıkardı çıkarmadı muhabbetinde çok ben yokum ama bakım yaptığını düşünüyorum. Hafif diplerimi nemlendirip yani ıslatıp şöyle bir nemli nemli bunu sıkıp masaj yapıyorum direkt. Her gün kullanıyorum ben bu arada. 114 liraydı sanıyorum ki. Şu anda da gördüm 113,5 falan olabilir. Gene aynı civarlarda ama bazen 99'a kadar düştüğünü ben internet sitesinde görüyorum gratisin. Kovalayabilirsiniz. Bence güzel bir ürün. Kokusunu da beğendim. Bu da açtıklarımdan biriydi. Şöyle bir ürün aldım. Ben bunun yağsız nemlendiricisini de almıştım. Size gösterdim sanıyorum ki direkt bu ambalajda yağsız nemlendirici olarak geçiyor Neutrogena'nın. Yani bu seriden, bu sivilce karşıtı seriden bir tek gerçekten memnun kalmayan, yani herkesin memnun kalmadığı tek ürünü yüz yıkama jeli. Yani o kadar garip bir yapısı var ki o yüz yıkama jelinin. Ama gelin görün ki sivilce karşıtı bu yağsız yüz nemlendiricisinden herkes memnun. Ben bunu alayım dediğimde Instagram'dan gene herkes bu çok güzel al diye yazmıştı. Ben onu önceden kullanmıştım. Bunu da önceden kullanmıştım. Severek gene kullanacağımı düşünüyorum. Şu formda bir jel. Sos jel yani direkt. Gözenek görünümünü azaltıyor. Sivilce söndürüyor. 4 saatte şiş sivilce etkisini alıyor. Aynen. Sadece 4 saatte sivilcelerin görünümünü azaltır. Bu şekilde göstereyim. Bir bakın derim ihtiyacınız varsa. Bence böyle sos acil şeyler bulunması gerekiyor. Ben artık eksik etmem diye düşünüyorum. Kaldı son iki ürünümüz. Biri gene saç ürünü. Elidor'un bu anında onarıcı sıvı saç bakım kremi. Bu arada şu 60 lira arkadaşlar. Bunun fiyatını söyleyeyim. 54. 54 lira. Elidor'un zaten bütün ürünlerini seviyorum. Bende saç bakım yağı falan da var. Şampuanım da Elidor'dan. Sağlıklı uzayan saçlar serisinden. Bunu da aldım. Bu da kırılma karşıtı yoğun besleyici bakım. Şimdi saçlarınızı uzatmak istiyorsanız kırılmasını engellemeniz gerekiyor ya. Ben de saçlarımı uzatmak istiyorum. O yüzden kırılma karşıtı yoğun bakımını aldım. Kokusu falan Çok güzel. Yani taramak için bile kullanılır arkadaşlar bu. Kolay tarama spreyi olarak da kullanılır. Zaten kolay tarama da sağlıyor. Bu şekilde bir ürün ve geldik son ürünüme. Aslında ben bunu da yanlış almışım. Yani Selenez'den bir deodorant almak istiyordum. Evet. Ama ben şey almak istiyordum. Beyazlatıcı etkili olanını almak istiyordum. Ben de çok üzerini okumadım açıkçası. O da maviydi. Burası maviydi. Bu da mavi olunca ben de bu sandım onu. Ama farklıymış. Beyazlatıcı yani koltuk altı kararmasını önleyici ve koltuk altını beyazlatıcı etkili olan bir rolonu da varmış. Bir dahaki turda onu alacağım. Bunun da fiyatına bakayım. 50 liraymış. Yaz geldi. Bir de Selenez'den şöyle bir ürün deneyeyim dedim. Mineral, alkol, paraben hiçbir şey içermiyor. Bu şekilde rolonlu bir ürün zaten. Termal yazıyor burada da. Sanırım ince bir ürün olduğunu söylüyor. Termal su gibi olduğunu söylüyor. Bu şekilde bir ürününü aldım. Bir dahakine beyazlatıcı etkili olanını alacağım. Umarım bu da güzel çıkar ve poşetimiz bitti. Uzun aradan sonra çektiğimi düşünüyorum. Çünkü toplu bir gratis alışveriş yapmadım sanıyorum ki. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öptüm. Hızlı bir kapanış yaptım ve gidiyorum. Bay bay.